Deplasmanı var. O da önemli.
Metin hocama teşekkür ediyorum. Maça Denizlispor başladı. Oynadı. Yusuf ileri doğru. Onur Arı'ya doğru. Onur Arı sağ çaprazdan içeri doğru girecek. İçerisi boş. NBA içeride. Sol tarafında Necati. Onur rakibinden sıyrıldı. Onur içeri doğru. El var. Top Onur'da. Onur'dan şık bir pas. Necati'ye doğru. Umut Ayar ayağını soktu. İçeri doğru. Güney. Güney karşı karşıya plase kenara. Kaleci. İçeride 6 Zonguldak'ta oyuncu var. İçeri doğru. NBA yükseldi. Vuramadı. Hadi Gökhan Köseoğlu. İçeride 6 Zonguldak'tı. Gökhan Meral içeri doğru attı. Kaleci uzaklaştırmaya çalıştı. Fatih. Fatih vurdu. Defans uzaklaştırdı tekrardan. Ethem. Ethem gole çok yaklaştı. Emre ileri doğru dikti. Gökhan'a doğru. Top Umut'ta. Umut kaleye doğru. Top kısa kaldı. Hayır. Hayır. Aman Allah'ım. Umut Kerem Ayar'ın büyük hatasıyla Gökhan Süzen kaleciyle karşı karşıya kaldı. İçeri doğru gol attı. Denizlispor cephesinde sevgi büyük. Umut içeri doğru güzel bir orta gelebilir. İçeri doğru kaleci kaldı NBA'nın önünde. NBA! NBA vurdu, gol! NBA! NBA! Golün ardından hemen bir dakika sonra cevap gecikmedi. NBA Yıldız. Hakem ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıya Zonguldakspor başladı. Umut Ayar'ın olduğu kısımda Umut Ayar sıyrıldı. Umut Ayar içeri doğru çekerse faul. Hakem düdüğü çaldı. İçeri doğru ortaya açtı. Kendi kalesine. Denizlispor oyuncusu kendi kalesine golü attı. Tribünler coştu. Beklenmedik bir gol. 2-1 Zonguldak Spor'umuz öne geçti. NBA. Top NBA'da içeri doğru girdi. NBA. Melih'in müdahalesi yetersiz. NBA içeri doğru. Fatih. Fatih vurdu. Fatih az farkla. Var. Onur'u bulabilir mi? Onur. Ceza sahası içerisinde NBA'ya doğru. Fatih'e doğru. Fatih. Ama kademede Gökhan Meral. Berkant ondan sıyrıldı. Yapmayın. Yapmayın. Denizlispor golü buluyor. Maç skoru 2-2. Golü atan isim Emre Furtana. Offside için itirazlar var. Kaleciyle karşı karşıya tutması lazım. Berkant. Berkant sol tarafı içeri doğru. Offside, gol oldu ama offside. Fatih ortaya açtı. Mehmet. Mehmet içeri açtı. Ortayı. Hakem Mehmet Erice zorlu 90 dakikayı bitiriyor.